Ağabeyliğini, desteklerinin artık olamayacak oluşunu, hüznünü, mavralarımızın sonunda yaşadığımız sarhoş yorgunluğumuzun bir daha olmayacağını ve bunun gibi buralara sığmayacak birçok şeyin acısını hisseden ben. Nasıl bilebilirdim başımı okşayıp yanımdan gidişinin bir veda ediş olduğunu? Nasıl bilebilirdim ikinci kez bu acıyı yaşayacağımı? Nasıl bilebilirdim bu fotoğraftaki gibi Kazım'la buluşacağını? Ve nasıl bilebilirdim bir gün bana arkanı dönüp gideceğini? Ve şimdi iki büyük yürek sustu belki. Ama onların dostluğu kelimelerle tarif edilemeyecek kadar derin, ezgilerle anlatılamayacak kadar gerçekti. Kazım Koyuncu'nun vedasından yıllar sonra Volkan Konak aynı göğe, aynı sonsuzluğa yürürken geride bir vasiyetin onurla taşınmış hikayesi kaldı. Bu sadece bir dostluğu değil, sadakati, vefayı, insan olmanın yüce tarafını anlatan bir masaldı adeta.